Halil Günenç Hoca, Sayın Adnan Oktar'ın kendisine yolladığı telgrafı anlatıyor.
Hocamızın, Sayın Adnan Oktar'ın e, size gönderdiği telgrafla ilgili bir anınız vardı. Onu e, istirham edersek.
Evet, isterseniz estağfurullah, şey, takriben otuz dört sene evvel, takriben diyorum. Çünkü bu otuz beşinci senedeyim ki ben buradayım.
Evet.
otuz dört sene evvel böyle hatırlıyorum. Ee, gece saat bir civarında kapı çalındı. Çalındı. Ben de kalktım. O zaman da ben de e, uyuyorum, evet.
Uyuyor muydunuz hocam?
Şey oldu. Neyse kapıyı açtım, baktım postacıdır. Elinde bir telgraf var. Neyse bana dedi ki bir telgraf da şeydir. Ve acilen de cevabını istiyordu.
Özellikle de cevabını istemiş sizden ki çok acil o fetvaya ulaşmak için.
Evet, evet. Evet.
Evet, yani fıkhi konularda çok titiz olduğu için hocamız acil cevap istemiş.
Evet. İşte o zaman böyle bir şey oldu. Sonra bir ara bir gün, bir sene sonra veyahut iki sene sonra, üç sene sonra bilmiyorum. Doktor Sefer Ağashan'ın evinde birkaç kişi toplandılar. Ve o zaman Adnan Bey de oradaydı. Yine bu meseleyi dile getirmişlerdi. <laughs>
Kendisi de çok gençmiş ama o zaman, değil mi hocam?
Evet, e, gençti tabii herhalde. Çünkü ben o zaman kırk yedi yaşındaydım zannedersem. kırk yedi yaşındaydı. Herhalde o da belki yirmi beşti, belki daha küçüktü.
Y- yirmili yaşlarda. Evet. Evet.
Neyse, yani böyle bir şey.
Maşallah.
Evet.